Ne kadar çok şey bilirsen bil, zekan ne kadar keskin olursa olsun ya da kaç gerçeği keşfetmiş olursan ol, zeka her kapıyı açan bir anahtar olmak bir yana, bazen en büyük lanetine dönüşebilir. Hiç düşündün mü neden en zeki insanlar genellikle yalnızdır? Dünyanın nasıl işlediğini gerçekten anlayanlar neden çoğu zaman dışlanır? Bu bir tesadüf değil. Eğer sen de her sohbetin bir savaş alanına dönüştüğünü hissediyorsan, söylediklerinin insanları rahatsız etmemesi için sürekli kelimelerini ölçüp tartmak zorunda kalıyorsan, iyi dinle. Arthur Schopenhauer'ın dediği gibi, zeka her zaman bir avantaj değildir. En azından insanların dünyasında. Senin için apaçık olan bir şey, başkaları için bir tehdit olabilir. Basit bir mantık yürütmen bile bazılarının gururunu inciten bir hançere dönüşebilir. Çünkü filtresiz söylenen gerçekler insanları utandırır. Ve çoğu insan gerçeği duymak istemez, sadece kendini iyi hissetmek ister. Bir düşün. Kaç kez basit ve açık bir gerçeği dile getirdin de insanlar sana küçümseyerek baktı? Kaç kez birini düzelttin de teşekkür yerine kinle karşılaştın? Kontrolsüzce sergilenen zeka, kıskançlık uyandırır, tepki çeker, rahatsızlık yaratır. İşte burada bilgili olmanın yeterli olduğunu sananların yaptığı hata yatıyor. Bilmek yetmez, zekayı nasıl kullanacağını da bilmelisin. Onu bir bayrak gibi dalgalandırmak yerine sessiz bir silaha dönüştürmelisin. Schopenhauer buna aptal gibi davranma sanatı diyordu. Gerçekten aptal olduğun için değil, bazen olduğundan daha azını göstermek en akıllıca hamle olduğu için. Bu, zekadan vazgeçmek değil, onu stratejik kullanmak demektir. Saygı görmek mi istiyorsun? Övünme. Dinlenmek mi istiyorsun? İnsanları sürekli düzeltme. Etkili olmak mı istiyorsun? Zekanla insanları korkutma. Bırak, insanlar gerçeği kendilerinin keşfettiğini sansın. Etrafına bak. Zirveye çıkanlar her zaman en zeki olanlar değil, insan ilişkilerini ustaca yönetenlerdir. İnceliği bilenler, gerçeğin çift taraflı bir kılıç olduğunu anlayanlar, sıradan insanların kıskançlığının aşılması zor bir engel olabileceğini fark edenlerdir. Bu, kendini küçültmen ya da sıradanlaşman gerektiği anlamına gelmiyor. Aksine, gerçek zeka gereksiz tartışmalara girmez, haklı olduğunu kanıtlama çabasına girmez. Ne zaman konuşacağını ve ne zaman susacağını, gücünü ne zaman göstereceğini ve ne zaman sade görünmesi gerektiğini bilir. Şimdi kendini bir an için hayal et. Bir toplantıdasın ve biri inanılmaz derecede saçma bir şey söylüyor. İçgüdülerin onu düzeltmek, hatasını göstermek, cehaletini ifşa etmek istiyor. Ama asıl soru şu, bunu yaparak gerçekten ne kazanacaksın?
Ama bir kez daha düşün. Bunun sana ne faydası var? Ne kazanacaksın? Onların düşünce biçimini değiştirebilecek misin? Hayır. Sadece onların öfkesini uyandırırsın. Çünkü hiç kimse kendini aşağılanmış hissetmek istemez. Kimse yıllardır yanlış düşündüğünü kabul etmek istemez. O yüzden gülümse, hafifçe başını salla ve konuşmanın akıp gitmesine izin ver. Bunu korkak olduğun için değil, bilge olduğun için yap. Çünkü her hatayı düzeltmeye gerek olmadığını, bazen en iyi hamlenin karşı tarafın kendi cehaletinde boğulmasına izin vermek olduğunu anlarsın. Schopenhauer bunu acımasız bir netlikle dile getirmişti. Aptalların zekiler karşısında bir avantajı vardır. Daha iyi oldukları için değil, dünya onlar için tasarlandığı için. Toplum vasatlığı sever çünkü vasatlık rahattır, tehdit oluşturmaz. Vasatlar birbirine tutunur, birbirlerini kollar, birbirleriyle yükselirler. Oysa gerçekten parlak biri eğer zekasını doğru kullanmayı bilmiyorsa sonunda yalnız, dışlanmış ve yanlış anlaşılmış bir şekilde kalır. İşte oyunun asıl kuralları burada yatıyor. Vasatlığın bir parçası olmak zorunda değilsin ama ona doğrudan savaş açmak da zorunda değilsin. Bir orta yol var. Mükemmel bir denge. Gerektiğinde cehaleti taklit et, insanların beklentileriyle oyna, onların gözünde olduğundan daha az biriymişsin gibi görün. Sonra en beklenmedik anda zekanla onları şaşırt. Tarih bunun örnekleriyle dolu. Büyük stratejistler hiçbir zaman tüm güçlerini en baştan göstermezdi. En iyi oyuncular kartlarını önceden açmazdı. Napolyon, Da Vinci, Tesla. Hepsi ihtiyatın, zekice yönlendirmenin ve bazen daha fazlasını elde etmek için daha azmış gibi görünmenin gücünü biliyordu. Çünkü eğer dünya seni fazla zeki olarak algılarsa seni yok etmeye çalışır. Eğer seni fazla bilge görürlerse seni küçümsemek için yollar ararlar. Eğer zekanı filtresiz sergilersen sana karşı birleşirler. Bunun nedeni senin kötü olman değil, insan egosunun başkasının üstünlüğüne tahammül edememesidir. Ama eğer kurnazca hareket edersen, zekanı nasıl dozlayacağını öğrenirsen, kıskançlık uyandırmadan erişilebilir biri gibi görünmeyi başarırsan, işte o zaman kontrol sende olur. Kimse seni fark etmez, kimse seni bir tehdit olarak görmez. Ve doğru an geldiğinde, gerçekten önemli olduğunda tüm kapasiteni hiçbir dirençle karşılaşmadan serbest bırakabilirsin.
Bu korkaklık değil, stratejidir. Vasatlığın norm olduğu bir dünyada hayatta kalmanın sırrını mı öğrenmek istiyorsun? Sessiz olmayı öğren. Kendini gizlemeyi öğren. Gerekli olduğunda gölgelerde hareket etmeyi ve ancak gerçekten önemli olduğunda parlamayı öğren. Kontrolsüz zeka bir lanettir ama hassas bir şekilde yönetilen zeka, sahip olabileceğin en güçlü silahtır. Bu yüzden bir dahaki sefere kendini cahil bir kalabalığın içinde bulduğunda, gerçeğe hazır olmayan insanlarla konuşurken hatırla, hiçbir şeyi kanıtlamak zorunda değilsin. Her tartışmayı kazanmak zorunda değilsin. Her hatayı düzeltmek zorunda değilsin. Üstünlüğünü her an göstermeye çalışanlar aptallardır. Bilge kişi zamanı, algıları ve sabrı kullanır. Olduğundan daha azmış gibi görünmek, zekana ihanet etmek değil, yapabileceğin en akıllıca hamledir. Aptal gibi görünmek sadece yüzeysel bir tekniktir. Vasatlık içinde dikkat çekmeden hareket edebilmenin temel aracıdır. Ama eğer bu oyunu gerçekten ustalıkla oynamak istiyorsan, anlaman gereken bir şey daha var. Stratejik görünmezliğin gücü. Düşün bir. Tarihteki en güçlü figürler kimler? Başarılarını dünyaya bağıranlar mı, yoksa gölgelerden yönetenler mi? Cevap açık. İnsanlar anlayamadıklarından korkar ve göremedikleri şeye saldıramazlar. Eğer fark edilmezsen düşman edinmezsin. Kıskançlık uyandırmazsın. Sabotajlara maruz kalmazsın. Tarihteki en kurnaz kişiler bu sanatı ustalıkla kullandılar. Onlar onay peşinde koşmadılar. Sürekli takdir beklemediler, dikkat çekmek için savaşmadılar. Sessizce hareket ettiler, planlarını duyurmadan kurdular. Diğerleri dikkat çekmek için yarışırken onlar sessizce çalıştı. Ve dünya onların varlığını fark ettiğinde çok geçti. Taşlar çoktan onların lehine dizilmişti. Bu kavram o kadar güçlü ki doğada bile işe yarıyor. En etkili avcılar gürültü çıkaranlar değil, sessizce izleyenlerdir. Yılan zehrini duyurmaz. Kaplan saldırmadan önce kükremez. Keskin nişancı atış yapmadan önce yerini belli etmez. Ormanda, savaşta, hayatta gizlilik güçtür. Ve işin en ilginç yanı şu. Profilin ne kadar düşükse o kadar özgürsün. İnsanlar tehdit olarak algılamadıkları şeyle uğraşmazlar. Eğer kendini zararsız, rekabet etmeyen biri gibi sunarsan seni rahat bırakırlar. Onlar dikkat çekmek için savaşırken sen gerçek darbeyi indirmek için hazırlanırsın.
Onların hataları herkes tarafından görülür ama seninkiler gölgede kalır. Başarısız olursan kimse fark etmez. Ama başarılı olduğunda bu beklenmedik bir darbe gibi gelir. İşte oyun böyle oynanır. Ama önemli bir uyarı. Görünmezlik, önemsizlik anlamına gelmez. Tamamen kaybolmaktan bahsetmiyoruz. Mesele doğru zamanda, doğru yerde olmak. Enerjini boşa harcayarak her yerde olmaya çalışmak değil, gerçek savaşın ne zaman başlayacağını bilmektir. Gerçek liderlere, gerçek dehalara bak. Onlar her tartışmada yer almazlar. Kimseyle kavga etmezler. İlgi çekmek için çabalamazlar. Kendi dünyalarında inşa eder, gözlemler ve hamlelerini yapmak için en doğru anı beklerler. Çoğu insan ise enerjisini kendini kanıtlamaya harcar. Tanınmak, onaylanmak, önemli ve zeki görünmek isterler. Ama bu çabalarının içinde kendilerini fazlasıyla açığa çıkarırlar. Hataları görünür hale gelir. Planları tahmin edilebilir olur. Hareketleri engellenebilir. Bu stratejiyi gerçekten ustalıkla uygulamak mı istiyorsun? Zamanla oynamayı öğren. Acele etme. İlk savaşta tüm cephaneliğini sergileme. Gözlemle, analiz et, ölç. İnsanları tanı. Zayıflıklarını tespit et. Niyetlerini keşfet. Ve nihayet hamleni yaptığında öyle hassas bir darbe indir ki kimse durduramasın. Sabır bu dünyada en az değer verilen silahtır. Çoğu insan sabırsızdır. Hızlı sonuçlar isterler. Anında tatmin olmak isterler. Ve işte burada kaybederler. Sabırlı bir oyuncu, beklemeyi bilen bir stratejisttir. Her zaman aceleci olanlara karşı avantaj sahibidir. Napolyon'un dediği gibi, düşmanın hata yaparken onu asla bölme. Aynı kural hayat için de geçerli. İnsanlar sürekli zayıflıklarını, güvensizliklerini, kırılma noktalarını sergiler. Senin yapman gereken tek şey bekleyip izlemek. Eğer gerçekten güç istiyorsan görünmekle uğraşmayı bırak. Onay aramayı bırak. Bildiklerini göstermeyi bırak. Ve gerçek bir stratejist gibi düşünmeye başla. Çünkü diğerleri kendilerini kanıtlamak için çırpınırken sen bir adım önde olacaksın, görünmez, ulaşılamaz, durdurulamaz. Ve en önemli kısım algıyı kontrol etmek. Çünkü aptal gibi görünmek sadece bir savunma mekanizması değil, bir silah. Ve görünmezlik sadece bir sığınak değil, gerçeği kendi lehine şekillendirmenin bir taktiği. Şunu en yalın haliyle anlatayım.
Dünya sana gerçekte kim olduğunuza göre değil, seni nasıl algıladığına göre muamele eder. Ne kadar yetenekli, ne kadar bilge, ne kadar zeki olduğun fark etmez. Eğer insanlar seni bir tehdit olarak görürse, seni izole ederler. Eğer seni bir piyon olarak görürlerse, seni kullanırlar. Eğer bir kaynak olarak görürlerse, seni sömürürler. Eğer seni sıradan biri olarak görürlerse, seni görmezden gelirler. Ama işte işin püf noktası. Hangi algıyı yansıtacağını sen seçebilirsin. Herkesin gözünde bir dahi olmana gerek yok. En güçlü, en zeki, en yetenekli olman da şart değil. Tek yapman gereken o anın gerektirdiği kişi gibi görünmek. İnsanlar, insan etkileşimlerinin samimi olduğuna inanır. Biri seninle konuştuğunda bunu içtenlikle yaptığına dair bir yanılsama içinde yaşarlar. Ama bu çocukça bir hata. Çünkü her etkileşim bir güç alışverişidir. Her zaman. Önemsiz gibi görünen sohbetlerde bile, hatta sıradan bir muhabbetin içinde bile bir dinamik vardır. Kontrol kimde? Konuşmayı kim yönlendiriyor? Kim, kimi etkiliyor? Ve işte burada oyunun gerçek ustaları devreye giriyor. Onlar en yüksek sesle konuşanlar değil. İlgi odağı olmaya çalışanlar da değil. Onlar fark edilmeden anlatıyı yönlendirenler. Diğerlerine kontrolün kendilerinde olduğunu düşündürüp perde arkasından ipleri çekenler. Anahtar kelime: incelik. Bazı insanların başkalarına bir şeyi yaptırmayı nasıl başardığını fark ettin mi? Hem de doğrudan istemeden. Ya da bazı insanların fikirlerini kimseye dayatmadan nasıl kabul ettirdiğini. Bu bir tesadüf değil. Bu bir yetenek. Ve işte oyunu gerçekten iyi oynayanlarla onun kurbanı olanlar arasındaki fark burada başlıyor. Zeki insanlar haklı olduklarını kanıtladıklarında kazandıklarını sanarlar. Bilge insanlar başkalarının sonuca kendileri ulaştığını düşündüğünde kazanırlar. İşte bu noktada aptal gibi görünme stratejisi bambaşka bir boyut kazanır. Sadece çatışmalardan kaçınmak için değil, fark edilmeden yönlendirmek için. İnsanlara fikirlerin onlara ait olduğunu düşündürtmek için. Kararların kendilerine ait olduğunu hissettirmek için. Gücün hep ellerinde olduğunu sanmalarını sağlamak için. Çünkü eğer zeka sadece diğerlerinden daha fazla bilmekse henüz yüzeyde geziyorsun demektir. Gerçek zeka, dünyayı kendi iradene göre hareket ettirirken bunu fark ettirmemektir. Ve bunun için dolaylı yönlendirme sanatını öğrenmelisin. Şimdi düşün.
Bir tartışmada haklı çıkmayı mı tercih edersin, yoksa karşındaki kişinin fark etmeden tam olarak senin istediğin şeyi yapmasını mı? İşte bu, kibir ile ustalık arasındaki farktır. Kibir onay ister. Ustalık sadece sonuçlara odaklanır. Ama işin en büyüleyici kısmı şu: İnsanlar fikirlerin kendilerine ait olduğuna inandıklarında onları sorgulamazlar. Birini doğrudan ikna etmeye çalışırsan savunma mekanizmaları devreye girer. Egoları direnç gösterir. Kendilerini saldırıya uğramış hissederler. Ama konuşmayı ustaca yönlendirirsen, küçük ipuçları bırakırsan, kontrol illüzyonu verirsen, işte o zaman senin istediğin sonuca ulaşırlar. Ve direnç ortadan kalkar. Dolaylı yönlendirme sanatı ustalaşabileceğin en güçlü silahtır. Bunu stratejik görünmezlik ve masumiyet görüntüsüyle birleştirdiğinde ise dokunulmaz hale gelirsin. Çünkü işin sırrı şu, gerçek etki fark edilmez. Eğer biri senin onu yönlendirdiğini fark ederse, başarısız olmuşsun demektir. Gerçek manipülasyon görünmezdir. Doğal hissettirir. Karşıdaki kişinin kendi düşüncesiymiş gibi görünür. Ve işte o zaman direnç sıfıra iner. Gerçek stratejistlere bak. Onlar tartışma kazanmaya çalışmazlar. Gereksiz yere sahnenin merkezine çıkmazlar. Çünkü en iyi kontrol yöntemi diğerine kararı kendisinin verdiğini düşündürmektir. Ve sen de aynısını yapabilirsin. Cevaplar vermek yerine sorular sormayı öğren. Emirler vermek yerine seçenekler sun. Ama tüm seçenekler sana hizmet etsin. Ve en önemlisi, karşındaki kişi kontrolü ele aldığını düşündüğü anda geri çekil. Çünkü birisi kazandığını düşündüğünde egosu rahatlar, gardı düşer. Ve işte o an oyunu gerçekten sen kazanırsın. Bu, sosyal zekanın en üst seviyesidir. Bu, dünyayı yönetenlerle sadece izleyenleri birbirinden ayıran şeydir. Çünkü kontrolsüz zeka düşman yaratır. Ama doğru kullanılan zeka imparatorluklar kurar. Ve şimdi soruyorum. Odada en akıllı kişi olduğunu kanıtlamaya çalışanlardan mı olmak istersin? Yoksa kimse fark etmeden ipleri elinde tutan kişi mi? Düşün. Çünkü dünyayı en zeki olanlar değil, zekasını doğru zamanda ve doğru şekilde kullananlar kazanır.